Herkese iyi akşamlar. Özgür Yorum'da karşınızdayız. Şimdi biliyorsunuz birkaç gündür kadınların nafaka hakkı ve 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun gündemde tartışılıyor. Aslında konunun buraya geleceği elbette biliniyordu. Çok sürpriz olmadı kimse bakımından. Şimdi nasıl tekrar gündeme geldi? Biliyorsunuz şimdi seçim öncesinde herkes ittifaklarını genişletme arayışında. AKP de yeniden Refah Partisi ve Hüdapar'ı Cumhur İttifakı'na katmak istiyor. Yeniden Refah Partisi ittifaka katılmak için AKP'ye 30 şart sunduğunu söyledi ve bu şartlardan 3'ü kadınları yakından ilgilendiriyor ve LGBT artıları yakından ilgilendiriyor. 6284 sayılı kanunla nafaka hakkının kaldırılması var şartlarda ve bir diğer şartları ise Refah Partisi'nin LGBT artı derneklerinin kapatılması. Şimdi bu konuda iktidarın, yani AKP'den hiçbir sorun yok denildiğini açıklamıştı Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doğan Aydal. Ama AKP'de hayır bizim gündemimizde yok dedi. İşte bu durum üzerine Millet İttifakı'ndan da bazı açıklamalar geldi. Tabii ki şimdi biz bugün ve bu konuyu konuşacağız. Yani neden bu yasa yeniden gündeme getiriliyor ve tabii ki bu konuyu konuşurken de aslında İstanbul Sözleşmesi ile bağlantısı içerisinde konuşacağız. Çünkü bu yasa İstanbul Sözleşmesi'nin hükümleri ışığında, ilkeleri ışığında hazırlanmış bir yasaydı. Dolayısıyla bu yasayı konuşurken de İstanbul Sözleşmesi'ni konuşmak gerekiyor. Ve elbette hem Cumhur İttifakı'nın hem de Millet İttifakı'nın bu konudaki tutumu ne? Bunları bu akşam programımızda konuşacağız. Konumuz da Sosyalist Kadın Meclisleri Genel Sözcüsü Çiçek Otlu olacak. Çiçek merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Evet, istersen önce 6284 sayılı yasadan başlayalım. Ailenin korunması ve kadına yönelik şiddete önlenmesine dair bir yasa bu. Bu yasa kadınlara nasıl bir güvence sağlıyor ve neden hedefte? Buradan başlayalım konuşmaya.
Şimdi 6284 sayılı yasa belki incelendiğinde daha net görülecektir. Sadece aileyi koruyan ya da güçlendiren ya da kadına yönelik şiddetin önlenmesi bakımından bazı güvenceleri sağlayan bir yasa. Özellikle İstanbul Sözleşmesi gibi kadın özgürlük mücadelesinin ilkelerini, mutabakatını sağlayan yasalardan bir tanesi. Sadece evli kadınları koruyan değil, aynı zamanda kadına yönelik şiddet ya da bir erkeğin şiddet uygulaması karşısında herhangi bir kadının beyanı karşısında kadını korumakla yükümlü ve bazı koruyucu önlemleri alan bir yasa. O yüzden de çok önemli. Yani bir kadın herhangi bir şiddet gördüğünü ya da ısrarlı takip altında olduğunu ya da herhangi bir şiddete maruz kalacağını açıkladığında kadınlara yönelik bazı koruyucu önlemler almak zorunda kalıyor bu yasalardan dolayı. Eğer bu yasa kalktığı koşullarda kadının herhangi bir kendisini koruyacağını ya da kendisini güvence altında hissedeceği herhangi bir yasa kalmayacak. Yani işte telefon açtığında ya da herhangi bir yargıya müracaat ettiğinde failin erkek olduğunu, şiddete uğradığını, bunu bazen fiziksel şiddete, bazen psikolojik şiddete, bazen cinsel şiddete uğradığını açıkladığında sonuçta bu yargı ya da devletin bazı mekanizmaları kadınları koruma altına alıyordu. Bazen kadınları koruma altına alırken aynı zamanda çocuklarıyla birlikte alıp sığınma evlerine götürüyordu. Bazen yaşamlarını güvence altına almak için onların hem ekonomik yaşamlarını düzeltmekle yükümlüydü. Yani bu yasanın kadınlar bakımından bazı yani sokak mücadelesinin getirdiği ve sokakta kazandığımız bu haklarımızın getirdiği bazı kazanımlarımız var. Bunların ortadan kalkması anlamına geliyor 6284 sayılı yasanın tartışılması.
Hı hı.
Yani kadını güvenceleyen, kadına yönelik şiddeti durduran değil de erkeğin şiddetini meşrulaştıran ve erkeği koruyan ve aynı zamanda erkeği güçlendiren bir yasayı reddetmek anlamına geldiğini görmek gerekiyor. O yüzden önemli. Belki de elimizde kalmış ender sokakta kazandığımız, sokaktaki kadın özgürlük mücadelesiyle kazandığımız kazanımlardan kırılmak isteniyor.
Evet. Sen de söyledin aslında elimizde kalmış ender dedin. Şunu tabii aklıma geliyor haliyle, İstanbul Sözleşmesi ile konuşmak gerekiyor bu yasayı. Şimdi dolayısıyla hani İstanbul Sözleşmesi'ni aslında kadın örgütleri kadınlara karşı bir savaş ilanı olarak görmüştü. İstanbul Sözleşmesi'nin daha doğrusu gasp edilmesini.
Ve yani çok uzun sürede mücadele yürütüldü. Bir dönem engellendi de aslında. Yani iktidar niyeti daha da erkenden bunu ortadan kaldırmaktı. Şimdi o zaman hani İstanbul Sözleşmesi'yle birlikte düşündüğümüzde hem bu nafaka hakkı da ortadan kaldırmak isteniyor gibi görülüyor. Hem nafaka hakkı hem de bu yasa, konuştuğumuz yasanın gasp edilmek niyeti, yani kadınlara dönük savaşta devletin yeni bir düzey anlamına gelebilir mi? Nasıl yorumlayabiliriz biz bunu?
Aslında yani şöyle gözüküyor, yani sonuçta bizim belirttiğimiz bugüne kadarki, yani bu bütün yasaların ortadan kaldırılması, İstanbul Sözleşmesi, 6284 sayılı yasanın ortadan kaldırılması ya da anayasada yapılmak istenilen başörtüsü yasa değişikliği ya da işte nafaka hakkımızın elimizden alınmasının tek bir nedeni var. Politik İslamcı aile yapısını güçlendirmek ve korumak üzerine kurulu bir yasayı hayata geçirmek istiyorlar. Kadının özgürlüğünü ya da gerçek eşitliğini savunan değil de sermaye egemenliğinin düzenini ya da sermaye diktatörlüğünün düzenini devamını sağlamaya çalışan bir sistemle karşı karşıyayız. O nedenle yani ailenin özel mülkiyetin kökeni olduğunun farkındalar. Eğer aile güçlendirildiği koşulda kadının ev köleliğiyle, ev sömürüsünün artmasıyla birlikte yeniden soy üretiminin daha fazla olacağını düşünüyorlar ve böylelikle de LGBT artı gibi cinsel yönelimleri ya da cinsel kimlikleri reddediyorlar. Yani buradaki tek hedef yani kadının köleleştirilerek sermaye egemenliğini ve erkek egemenliğini korumak üzerine kurulu bir sistemle karşı karşıyayız. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni reddetmesi, bu 6284 sayılı kanunu reddetmesinin tek bir nedeni var. Kendisi bakımından yeniden soy üretimi ve bu soy üretimini yaparken de sermaye egemenliğini korumaktır. Başka hiçbir hedefi yok. Kadının köleliği demek sermaye egemenliğinin güçlenmesi anlamına geliyor. Yani bunu bütün sistemler böyle istiyor. Dünyanın her yerinde böyle. Uluslararası sermaye ilişkileri de bunu istiyor. Yani biz İtalya'da seçim çalışmasında Meloni kazandığında da bunu gördük. Yani vatan, aile ve tanrı üçgeni içerisinde kadının köleliğini savunan, kürtaj hakkını elinden alan, ev köleliğine mahkum eden ve kendisi bakımından da sermaye egemenliğini devam ettirmek için güçlü bir aile yapısına ihtiyaç duyuyor. Kadının sadece çocuk baktığı, yaşlı baktığı, ev içindeki ev işlerini ve ev sömürüsünün devam ettiği bir düzenin ancak kendisi bakımından kendisini geliştirebileceğini ve üretebileceğine inandığı için de kadını eve hapseden bir düzenden yana olmuş durumda olduğunu görüyoruz.
Şimdi bu tabii İstanbul Sözleşmesi sürecinde yani Cumhur İttifakı'nın durumu ortada. Zaten bizzat Faşist Şef Erdoğan bu yasayı gasp etti. Bu gelişmeler karşısında Millet İttifakı, İstanbul Sözleşmesi'nin gasp edilmesi sürecini kastediyorum. O dönemde Millet İttifakı'nın tutumuna ilişkin senin aklına kalanlar neler, neler söyleyebilirsin o döneme dair?
Şimdi diyelim ki Millet İttifakı ya da Burjuva Restorasyoncu ekibi de yani düşündüğümüzde onlar da altılı masayla birlikte işte Aralık sonu Ocak başı gibi bir tane mutabakat açıklaması yaptılar. Ve bu mutabakat açıklamasında aslında geçmiş dönemdeki yayınladıkları İstanbul Sözleşmesi'nden yana olduklarını ya da iktidara geldiklerinde ilk yapacakları şeyin daha çay içmeden İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden imzalayacaklarını söylemişlerdi. Yani dün de gördük, 2 gündür tartışılıyor Yeniden Refah Partisi'nin sunduğu 3 tane anlaşma ilkesi üzerinden sürekli Millet İttifakı, özellikle de CHP açıklama yapıyor. Kesinlikle kabul edilemez, kırmızı çizgimizdir. Asla 6284 sayılı kanunu değiştirmeyeceklerini ve değiştirilemeyeceğini söylüyorlar. Ama yayınladıkları mutabakatta gördük ki İstanbul Sözleşmesi'ni geçtik. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden söz etmeyen bir tane mutabakat ama kadından da söz etmeyen bir mutabakat ya da kadının gerçek eşitliğinden de söz etmeyen mutabakat. Uluslararası sözleşmeleri kabul edeceğim diyor. Yani CHP'nin de oturduğu altılı masadaki Deva Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi'nin bütün talepleri şunun üzerine kurulmuş durumda. Yani kendisi bakımından onlar da politik İslamcı bir aile yapısını istiyorlar. Kadının yerinin ev olduğunu iddia ediyorlar. LGBT artı gibi cinsel yönelim ya da kimliklerini de reddediyorlar. Yani kadının varoluşsal hakkının olduğunu görmüyoruz ya da kadının beyanının esastır olduğunu ilkesini savunan ya da kadına yönelik şiddeti önleyeceklerini söyleyen herhangi bir şey görmüyoruz. Yani bunları nerelerde görüyoruz? Yani aile kavramı o kadar çok geçiyor ki mutabakat metinlerinde. Yani işte ev kadınlarını güçlendirmek demek, aileyi güçlendirmek diyerek açıklama yapıyor. Ya da eğitim alanında yapacağı her şeyi şöyle açıklamaya çalıştı. İşte aile kavramını güçlendiren, ailedeki ilişkileri ya da rolleri belirleyen eğitimler vereceğini söylüyor. Ya da mutabakat metnini okuduğumuzda da görülmüştü. Sağlık bakımından bile baktığımızda tek söylediği şey var. Kadınları şöyle görüyor, anne ve çocuk sağlığını koruyan. Yani fiili olarak yasaklanmış kürtaj yasağını ortadan kaldıracağını söyleyen bir şey yok. Yeniden soy üretimini oluşturacak şekilde kadının sağlığını koruyacağını söylüyor. Ya da Kadını nerede görüyor? Dezavantajlı gruplar olarak ifade ediyor. Ya da kadınların emek sömürüsünde eşit işe eşit ücret gibi bir şey değil.
Hı hı.
Sadece ev kadınlarını ya da güvencesiz çalıştıran, yani sürekli aile ve eve hapseden bir tane mutabakat metni vardı.
Yani bu konuda o zaman şöyle diyebilir miyiz?
Yani kadına yönelik
Pardon, yani sonuçta aslında tariflediğin gibi şimdi AKP iktidar gelir ya da Cumhur İttifakı politik İslamcı bir aile içerisinde kadını oturtuyor. Orada bir yere yerleştiriyor ve aslında bütün düzenlemesini ona göre yapıyor. Millet İttifakı bakımından da aslında yine bir aile içerisinde kadını hapsettiği sonucunu toplamda çıkartabilir miyiz?
Tabii ki de kadını hapsediyor. Yani diyelim ki biz işte bir kadın bakanlığı ya da kadın ve eşitlik bakanlığı gibi talepler var ya da kadına yönelik şiddetin durdurulması talepleri var. Kadını yine Kadın Aile ve Çocuk Bakanlığı diyerek aileye sıkıştıran bir mutabakat metnini olduğunu görüyoruz. Yani şöyle bir iddiası yok. Millet İttifakı bir tane makyaj yapmış durumda, bazı şeyleri değiştireceğini söylüyor. Mesela işte Kadın ve Aile Çocuk Bakanlığı kuracağını söylüyor. Eğitimde şunu yapacağım diyor. Kadınlara emek içerisinde diyor bazı iş olanakları sunacağım diyor. Ama mesela HPV aşısını diyor geri ödemeli yapacağım diyor. Ya da hijyen ürünleri dediğimiz şeylerin KDV indirimi yapacağım diyor.
Hı hı.
Ya bunların hepsi ücretsiz olması gerekiyor. Kadına yönelik şiddeti nasıl durduracak? Böyle bir programı yok. Yani ayrı mekanizmalar mı kuracak? Özel yetkili mahkemeler mi oluşturacak? Bunlarla ilgili yeni yargı mı yapacak? İYİ Parti Meral Akşener bir tane kadın kurultayı yaptığında nasıl açıkladı kadına yönelik şiddeti durdurmayı? Erkekleri eğiteceğini söylüyor. Bir eğitim sorunu değil ki bu.
Hı hı.
Ya da bir erkeğin bilinçlenmesi sorunu değil, bir sistem sorunuyla karşı karşıyayız. Kadına yönelik şiddeti durdurabilir mi? Erkekleri rehabilitasyon merkezine alacakmış. Oralarda rehabilite ederek bu şiddeti durduracağını söylüyor.
Hı hı.
Yani bazı şeyleri böyle kamuoyuna sunarak demokrasi ve özgürlük ya da kadınlara bazı talepleri vereceğini söyledi ama Millet İttifakı'nı baktığımızda İstanbul Sözleşmesi'ni ağzına almayan, kadını mutabakat metninde çok fazla geçirmeyen, LGBT artı gibi cinsel yönelim ve kimlikleri reddeden, kadının emek sömürüsünü ortadan kaldıracağını, beden sömürüsünü ortadan kaldıracağını söylemeyen, kadınları sadece çocuk ve yaşlı bakımına iten, ailenin içerisine mahkum eden bir anlayışın Cumhur İttifakı'ndan hiçbir farkı yoktur. Sadece üstü biraz cilalanmış, makyaj yapılmış bir tane restorasyoncu bir anlayıştır. Yani kadın özgürlük mücadelesi böyle restorasyonlara sığacak ya da işte ilk elmayı yediğimizden beri günahkar ilan edilmişiz. Bunların değiştiği bir anlayış yok. Kadını yeniden soy üretimi üzerinden gören, ve kadının sadece görevinin annelik olduğunu açıklayan bir Millet İttifakı'yla karşı karşıyayız.
Hı hı.
6284 sayılı yasaya dün karşı çıkarak CHP masalarından vekillerin karşı çıkması bunu kesinlikle hayata geçireceğini göstermiyor. Emek sömürüsünü mü reddediyor kadınlarda? Hayır. Kadına yönelik şiddete karşı herhangi bir program mı açıklamış? Cins özgürlükçü bir program mı açıklamış? Hayır. Ya da kadınlara yönelik kürtaj hakkını geri vereceğini mi söylüyor? Hayır. Tek bir şey söylüyor. Kadının yerinin aile olduğunu, çocuk bakması gerektiğini ve ev köleliğine devam edeceğini söylüyor. Bunu daha değişik kelimelerle oyun oynayarak, kelime oyunu oynayarak söylediği için bu aldatmacaya kanmamamız gerektiğini belirtmemiz gerekiyor.
Hı hı. Peki sonra şunu da sormak istiyorum. Yani neden Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı erkek egemenliğinde ortaklaşıyor? Bu konuda ne söyleyebilirsin? Yani bu ortaklığın zemini nedir?
Yani sonuçta bu sistemin dayandığı bir tane kapitalist erkek egemen sistem var. Yani bu sistemin kendi kodlarına baktığımızda özel mülkiyet dünyası var ve bu özel mülkiyet dünyasının başladığı yer aile. Yani bunun kök hücresi. Siz aileyi reddetmeden, özel mülkiyet dünyasını reddetmeden hiçbir şekilde kadının gerçek eşitliğini ya da kadının cins özgürlükçü anlayışını, çizgisini savunamazsınız. Yani emek sömürüsünü mü reddedecek? Kadınların evdeki emek sömürüsüne ihtiyacı var bu sistemi devam ettirebilmek için. Ya da kendisi bakımından sermaye egemenliği için kadının çocuk doğurmasına ve bu çocukları doğurduktan sonra da ucuz iş gücü olarak kullanılmasına ihtiyacı var. Bu topraklarda inkarcı sömürgeci bir tane savaş sürüyor. Bu savaşı sürdürecek, bu savaşın devamını sağlayacak askeri güce ihtiyacı var. Yani bunları ortadan kaldırmadan bir kadının özgürlüğünden söz etmesine imkan yok. Yani kadınlar bakımından ev köleliğini ortadan kaldıracak herhangi bir diyelim ki kadının daha özgürlükçü bir yaşama geçmesi için kreş olanağı mı sunacak? Ya da İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden masaya mı oturacak? Saadet Partisi'ne atlayarak Millet İttifakı'nın masaya oturmasının imkanı yoktur. Zaten Cumhur İttifakı'nın bu konudaki politikaları bellidir. Yani kadının katliamından, LGBT artıların katliamından başka bir şey düşünmeyen, kadınların varoluş hakkını reddeden ve kadınların kesinlikle şiddetini meşru gören ve bu şiddeti de hem yargısıyla hem polisiyle hem de evdeki erkek reisiyle yapmaya çalışan bir erkek egemen faşist rejimle karşı karşıyayız. O nedenle de ne Cumhur İttifakı'nın ne de Millet İttifakı'nın bu kapitalist sistemdeki ya da bu faşist rejim ortadan kalkmadıkça kadının özgürlüğünün, yani gerçek eşitliğinin oluşmasının imkanı yoktur.
O yüzden de yani kadın özgürlük mücadelesi eğer bugüne kadar kendi ilkelerini ortaya koymuşsa bunun tek bir nedeni var. Sokaktaki mücadelesinin militanlığı, kitleselliği ve faşist erkek rejim karşısında geri durmamasıdır. 8 Mart'ta bu irade sokakta kendini göstermiştir. Özellikle yasaklı ilan edilen Taksim iradesi kadınların iradesiyle barikatlar açılmış ve sokakta mücadele büyümüştür. Yani biz bugüne kadar ne kazandıysak bütün kazanımlarımız kendi mücadelemizle olmuştur. Yani bunlar kolay olmamıştır. O nedenle de Millet İttifakı ya da Cumhur İttifakı'nın kadınlara vereceği herhangi bir özgürlük ya da herhangi bir eşitlik yoktur. Yani bunların tek bir hedefi vardır. Kadınları ve LGBT artıların yok edilmesi ya da köleleştirilmesi ve sömürülmesi üzerine kuruludur. Yani biz bu kapitalist erkek egemen sistemi ortadan kaldırmadıkça, özel mülkiyet dünyasını, sermaye diktatörlüğünü ortadan kaldırmadıkça, yani gerçek kadının özgürlüğünden ya da cins özgürlüğünden söz etmemizin koşulu bulunmamaktadır.
Hı hı. Evet, evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum ben Çiçek yayına katıldığın için. Belki son bir sözün varsa almak isterim. Bu sohbet içerisinde belki demek istediğin başka bir şey varsa.
Yani sonuçta bunların hepsi önümüzdeki 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerle ilgili politikalar.
Hı hı.
Özellikle de bir türlü denetim altına alamadıkları, bir türlü kadın özgürlük mücadelesinin ilkelerinde taviz vermeyen bir kadın hareketi var. Kadın hareketinin de kazandığı bütün mücadeleleri yok etmeye çalışıyorlar. Bu nedenle de kadın özgürlük mücadelesi herhalde büyük ihtimalle kendisi bakımından da kadın özgürlük manifestosundan ve ilkelerinden yana olanlarla yürüme ve bu konuda da 14 Mayıs'a giderken genel seçimlerde de ya da diğer koşullarda da bu ilkelere dikkat ederek hareket edecektir. Hiçbir makyaj ya da gerçek olmayan değişimlere kesinlikle göz yummayacaktır. Kadın ilkeleri gerçekten kırmızı çizgidir. Bu çizgiden de taviz verilmeyeceğini belirtmemiz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben Çiçek yayına katıldığın için. Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Hoşça kal.
Evet değerli izleyenler, Sosyalist Kadın Meclisleri Genel Sözcüsü Çiçek Otlu'yla konuştuk. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun hedefte. Kadınları erkek şiddetinden koruyan bir yasa daha gasp edilmek isteniyor İstanbul Sözleşmesi'nin ardından bu konuyu ve tabii ki bu gasp süreci karşısında neler Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı nasıl tutum alıyor bunları konuşmuş olduk. Şimdi programımızı kapatacağız ama programımızı kapatmadan önce haberlerde aktarmıştık size. İstanbul Çağlayan Adliyesi'ne çıkartılmışlardı sosyalistler, SGDF üyeleri, SP üyeleri. Maalesef 9 sosyalist bu siyasi soykırım saldırısında rehin alındı. SGDF eş başkanları var rehin alınanlar arasında, tutuklananlar arasında Okan Danacı ve Yaren Tuncer. SP Parti Meclisi üyesi Birkan Polat var. Yine SKM Genel Meclis üyesi Tanya Kara'da tutuklananlar arasında 9 kişi. 11 kişi gözaltına alınmıştı. İkisi serbest bırakılmıştı. Savcılıktan ETA muhabiri serbest bırakıldı. Fakat diğer sosyalistler maalesef tutuklandılar. Bu siyasi soykırım saldırısında görüyoruz ki seçim döneminde çok daha fazla bu tip saldırılarla karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor. Şimdiden bunun işaretini vermiş durumdalar. Evet, yayınımızı burada kapatacağız değerli izleyenler. Yarın akşam yine Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle 20'de, Avrupa saatiyle 18'de Özgür Haberler'le karşınızda olacağız. Hoşçakalın.